Bu uyanış, kişinin karmik partnerler veya ruh eşleri gibi diğer ruh bağlantılarında deneyimleyebileceği kademeli aydınlanmadan farklıdır. Temel özellikleri derinliği ve dolayısızlığıdır. İkiz alev buluşmasıyla benzersiz bir şekilde ilişkili olan ruhsal farkındalıkta önemli, hızlı bir artıştır. Dolores Cannon'ın ruhsal fenomenlere dair içgörüleri bu deneyime dair derin bir anlayış sunmaktadır. İkiz alevler buluştuğunda bunun sadece zihinlerinin veya kalplerinin buluşmasından daha fazlası olduğunu öne sürüyor. Bu durum, farklı yaşamlar boyunca evrimleşmiş ve seyahat etmiş olan ruhsal özlerinin güçlü bir birleşimidir. Bu birleşme, ruhsal anlayışlarında ve bilinçlerinde çarpıcı bir artışa neden olur. Bu derin bağlantı, ikiz alev ilişkilerini diğer ruh ilişkilerinden ayıran şeydir. Ruhsal uyanış için bir dönüştürücü görevi görür ve her iki bireyi de ruhsal yollarında hızla ilerletir. Bu ani ve derin uyanış, ikiz alev bağlantısını nadir ve derin bir birliktelik yapan şeydir.